Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Ee, yine çok sualler vardı. Özellikle, e, daha doğrusu öncelikle e, Türkiye kamuoyuna ilk biz beyan etmiştik. E, Aile Sosyal Hizmetler'de e, Bakanlığı'nda, Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda çalışan emekçilerimizin e, ek protokolü e, geliyor diye ki e, artık resmi olarak da konuşuluyor. Tekrardan hayırlı ve uğurlu olsun e, bu kardeşlerimize. Şimdi değerli arkadaşlar, e, maalesef yine maalesef e, bu yetkiler, sarılar, onlar bunlar e, emekçilere bilgi veremiyorlar. E, bize çok ulaşan oluyor. Özellikle e, analık izninde olan e, ve de e, rapor alan arkadaşlar adına kamu çerçeve protokolünden faydalanacak mıyım? Geriye dönük toplu hak edişimi alacak mıyım diye e, birçok sual var. E, belki bu videoyu çok az kişi izleyecek ama sizden ricam lütfen bu tür durumda olan arkadaşlar varsa vereceğim bilgileri ve izleyecekleri yol için e, gerekli bilgilendirmeyi de sizler yaparsınız. E, kimse mağdur olmasın. Geçmiş dönem içerisinde e, bu sarılar yüzünden birçok hak kayıpları yaşandı. Çünkü bilgi vermediler. E, öyle diyeyim. Şimdi değerli arkadaşlar, e, bildiğiniz üzere e, analık izni var. E, burada analık izninde e, bu arkadaşlarımızın e, maaşını S G K ödüyor. Sosyal Güvenlik Kurumu ödüyor. Tabii ki bu anlattıklarım arkadaşlar Ocak ve Haziran ayı içerisinde rapor alanlar için veyahut da analık izninde olanlar için olacak. Yine bunun yanında işte iş kazası geçiren, iş görmezlik raporu alan, uzun süreli rapor alan arkadaşlarımız, emekçi kardeşlerimiz de var. Bunlar merak ediyorlar. Biz kamu çerçeve protokolünde geriye dönük haklarımızı alacak mıyız? Şimdi yanıtını veriyorum değerli arkadaşlar. Öncelikle, öncelikle kamu çerçeve protokolü ile toplu iş sözleşmenizin bitmesi gerekiyor. Bunu bir bekleyeceksiniz. Zaten bunlar bitmeden de ödemeler yapılmayacak. Yani sizin için bir sıkıntı yok burada. Fakat net olarak anlamanız için söylüyorum. Çünkü vereceğim bilgileri hemen yapmayın. Hani dediklerimi hemen e, uygulamaya geçirmeyin. Bir, ne yapacağız? Öncelikle e, kamu çerçeve protokolünün ve bakanlık nezdindeki toplu iş sözleşmemizin e, bitmesini bekleyeceğiz. Bittikten sonra da arkadaşlar e, yüz yetmişi arayacağız. yüz yetmişte e, Şunu ifade edeceğiz. Diyeceğiz ki e, işte biz e, bu süre içerisinde raporluyduk. E, raporlu e, olduğumuz süre içerisinde e, toplu iş sözleşmemizden kaynaklı olarak ücretlerimiz arttı. Bununla ilgili geriye dönük haklarımızın e, tarafımıza ödenmesi adına bir kayıt açtıracaksınız. Zaten onlar size kayıt açarlar. Onlar kayıt açarlar. E, bunlar bu kayıtı açtıktan sonra arkadaşlar e, bu, e, bu bilgileri S G K'ya gönderiyorlar. Yani S G K'dan bununla ilgili e, bir şeyleri oluyor, yazışmaları oluyor. E, ve S G K da e, kuruma ulaşıyor burada. E, bu gerçek mi hani e, bu işçi e, bu aylar içerisinde raporluydu fakat toplu iş sözleşmesinden kaynaklı olarak e, ücretleri artmış diye e, bir bilgi istiyor. Kurum da e, bu bilgiyi S G K'ya veriyor değerli arkadaşlar. Daha sonra da e, S G K bu aradaki farkı sizin hesabınıza yatırıyor. Yani burada e, kurumdan e, geriye dönük toplu para alamadık, aman biz ne yapacağız e, gibi düşünmeyin. E, bunu e, kurum ödemeyecek. E, Sosyal Güvenlik Kurumu e, size bunu ödeyecek. E, durum bundan ibarettir. E, bu durumda olan arkadaşlarımızı lütfen uyur, uyarın. E, kimse e, hak kaybı yaşamasın. E, bu konuyu da bitirmiş olalım. E, bir sonraki konuda yeni videomuzda e, buluşmak üzere. E, huzur, sağlık, iş her zaman emeğin, emekçinin yanında. E, bütün bilgileri burada gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Görüşmek ümidiyle.